Bunun üstünde bir bela beklemeyin. En büyük bela budur. Ha hocam böyle de yani savaş mı yapacağız? Hayır. Her şey bugün demokratik yolla oluyor. Bölmek isteyenler de milleti ikna ederek bölmek istiyor. Mesela biz de diyoruz ki bölmeyin, biz de milleti ikna ederek böldürmeyeceğiz inşallah. Bana göre bugünün en büyük problemi bu. Ha milletin karnı aç mı aç, doğru. Bu yüzden hırsızlık yapıyor mu? Doğru. Yolsuzluk yapıyor mu? Doğru. Fakat bunlar vatanın olduğu yerde yapılır, olmadığı yerde yapılmaz ki. Yani en büyük problemimiz bu üniter yapımızın paramparça edilmesidir. Adam, bir arkadaşımız ya ne istedi ki yapamadı. Diyelim ki şu kağıdı benim masamdan birisi alacak. O ta Ankara'da. Talimat verse vallahi gelir biri bunu elimden alır. Önümdeki programı. O derece yetkili bir insan. Her şeyi yaptı. Her istediğini hayata geçirdi. Şimdi diyor ki bu sistem kafi değil. Neymiş? Daha fazla yetki istiyormuş. Ben de şimdi soruyorum vatandaş olarak. Baba güzel de sen ne istedin yapamadın. Ne istedin? İstediğin her şey. Şimdi istiyor, diyor ki ben kral olacağım. Cumhurbaşkanlığı yetmez bana. Peki arkadaşlar kral, yani onun anladığı manada kral bir üniter yapılı devlette olmuyor. Onun dediği başkan böyle dağılmış yerleri bir araya toparlayan federasyonun adına deniyor. O federasyona başkan lazım. Federasyon olmadan da başkan olmaz. Burada hukukçu ağabeyimiz var. Yanlış mı konuşuyorum hocam?
Estağfurullah.
Yani federasyonun olma, olmadan bir memleketin başkana kavuşması hukuken imkansızdır. Demek bu arkadaş diyor ki ülkeyi federatif yapılara böleceksiniz. Türkçesini anlatıyorum size. Başkan, başkanlık isteyen arkadaş bize Türkçe diyor ki ülkeyi federatif yapılara böleceksiniz. Ha bir tane Güneydoğu'da, bir tane Karadeniz'de, bir tane işte İç Anadolu'da, bir tane Marmara'da sayıyor. Nedir bunlar? Güneydoğu'da malum.
Karadeniz'de bizleri, bize de bir pay düştü sağ olsun. Laz Devleti, Cumhuriyeti'ni kuracağız. Kürt kardeşlerimiz Kürt Cumhuriyeti'ni kuracağız. Kuracak. Çerkezler Çerkez Cumhuriyeti'ni kuracak. Kısaca Boşnaklar Boşna'yı Boşna, Rumlar Rum Devleti'ni derken o federatif yapılar bir araya gelecekler. Bunun adı federasyondur. Federasyonun başına ne lazım? Bir başkan lazım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın istediği sistem bu. Buna ne diyorsunuz? Hayır. Tabii hayır diyeceksiniz. Bunun ötesi yok. Allah belamızı verir. Bunu iyi bilirsiniz. Bir devletin de nihai yapılanması, en şık yapılanması, en faydalı yapılanması, en mükemmel tarzı üniter yapılı. Yani şu andaki yaşadığımız yapılanmadır. Niye? Bakın benim ne hakkım var bir genel başkanım? Aynı hakların tamamı sizin. Böyle bir şey var mı ya? Yani benim sahip olduğum bütün haklara siz sahipsiniz. Artı sizin sahip olduğunuz haklara ben de sahip olabiliyorum. E peki ne istiyoruz biz Allah'tan? Belamızı mı istiyoruz? Yetmedi. En cahil kabul ettiğimiz bir insan. O ne hakkına sahip, sen de o hakka sahipsin. O cahil dediğimiz adam etrafını ikna etse başbakan olur, cumhurbaşkanı olur. E sen de onu olursun. Yani kimsenin kimseye karşı bir üstünlüğü yok. Hiç kimsenin. Arkadaşlar dünyada en mükemmel nizam budur. Kimin imtiyazı vardır? Allah'ın düzeni de budur. Yanlış anlamayın. Allah'ın düzeninde imtiyaz sahibi var. Kim onlar? Takva sahibi Müslümanlar. Zaten onları biz kabul ediyoruz. Öyle değil mi? Öyle bir adam gösterir, gidip ayaklarını suyunu içelim. Bunlar diyor ki biz bir bölgenin insanına imtiyaz tanıyacağız. E, öteki de çıkacak ne diyecek? E, ona verdin de bana niye vermiyorsun? Ona verdin. E, Türkiye'de otuz altı tane etnik grup var. Peki otuz altıya Türkiye'yi biz bölersek Allah muhafaza etsin. Sevgili arkadaşlar kısaca bu ben bunu ta-, tabii bir talep, ihtiyaç olarak görmüyorum. Bu bir hastalık. Şimdi bir insan hastalandı mı, yani en büyük hastalık da budur, yanlış anlamayın.
Vadiler dolusu altını var. Ama hasta, kalbi hasta. Fi kulubihim meradun fezadehumullahu merada. Allah Allah. Kalp hasta. Hasta kalp. Allah onun hastalığını çoğaltıyor. Çünkü hastalıkta Allah muhafaza etsin tevhid yok. Hastalıkta fitne var. O tevhide karşı Allah onun fitnesini çoğaltıyor ve on sonunda ondan sonra da kalbini mühürlüyor. Öyle değil mi? E kalp de mühürlendi mi onun hiçbir kıymeti kalmıyor. Şimdi sevgili kardeşlerim, biz bu üniter yapımızı devam etmeye kararlıyız değil mi? Ben konuştuğum için değil, inandığınız için, tamam mı? Yani inanıyoruz. Niye senin benden, benim senden farkım yoktu onda. Ha çıkarız arasını agalanırız. O devletin bize verdiği hak değil. Nedir? İşte birbirimize olan nazımız, niyazımızdan dolayı. Müsaade edersen agalanırız. Defol, defol, kafanı kırarım. Bu bir hak değil. Gönül arasındaki ilişki, aile içindeki ilişki. Bu bir hak değil. Bir imtiyaz da değil. Onun için en güzel yapılanma üniter yapılanmasıdır. Allah bunu bize hediye edenlere rahmet eylesin. Amin. Mekanlarını cennet etsin. Amin. Bakınız başta Mustafa Kemal Atatürk'ü benim olduğum toplumda her e, yaz Akçaabat'ı bilenler vardır. Hemen Akçaabat'a girdim mi üç dönüm büyüklüğünde, üç bin metrekare büyüklüğünde, şimdi oralara bir sürü yapılar yapıldı. Bir bahçe vardı. Uzun Ali'nin bahçesi der, denirdi buraya. Sabah dokuzda giden olurdu, onda giden olurdu. Akşam namazına kadar, hatta yatsı namazına kadar sohbet edilirdi. İşin enteresan tarafı, çocuklar şu ceketi çıkarsam ayıp olmaz değil mi? Tahtını devirdi. Dinlerdik. Ağabey diye kabul ettiğimiz bazı arkadaşlarımız gelirdi. Bunlar ağabeylerimiz. E, okulda giderdik, okurduk. Okuduğumuz Mustafa Kemal'i anlatamazdılar bize. Öğretmenimi ifrata giderdiler. Onun meziyetlerini şu anda ben eseri tamamladım. Müthiş bir eser çıktı ortaya. Göreceksiniz. Mustafa Kemal Atatürk'ü o zaman tanıyacaksınız.
E tabi öğretmenler anlatamadı bize. Öğretmenin anlattığı Atatürk'ü adam geliyor pazar günü mahvedip gidiyor. E biz de izahını yapamıyoruz. Bu yanlıştır diyemiyoruz. Ya anlatılanları kalp kabul etmiyor, mantık kabul etmiyor ama yanlış olduğunun da izahını yapamıyoruz. Gençliğimiz hep böyle geçti. Bir defasında merhum annesine, Allah gani gani rahmet eylesin, ben Zübeyde anamızın bir şefaat ehli insan olduğuna inanıyorum. Bu benim kalbi inancım. Ee, çünkü bu kadar iftira bir insana yapılamaz. Adam diline, onun namusunu doluyor. Tabii bu da beni çok üzdü. Orada sesimizi çıkartamadık. Ve gittim. Sabaha kadar koydum kaldırdım, koydum kaldırdım. En sonunda sabah namazına durdum. Sabah namazında <laughs> namaz içinde kalbime bir anda ya bu adam paşa. Osmanlı'nın paşası buysa Osmanlı nedir? Yani Osmanlı paşasının anası buysa Osmanlı nedir? O çözdü düğümü. Vay dedim ahlaksızlar, bu kadar büyük yalan olur mu? Ve ondan sonra direndik ama bu pasif direnme. Kimseye de düşünceni anlatamıyorsun. Bakınız bizim İslami gruptan olup da Atatürk'ün aleyhine konuşmayan bir tane adam gösteremezsiniz. Haydar Hoca müstesna. Şimdi benim huzurumda olduğunuz için alkışlıyorsunuz ama gerçekten hiç beni Atatürk'ün aleyhinde konuşurken gördünüz mü? Niye? Ben Allah'tan korktum. Nereden? Nasıl, nasıl yani? Sen kimsin? Şunu gör. Biz öyle bir devlettik ki <clears throat> imparatorluktuk. Yani imparatorluk küçük bir devlet değil. Sınırları Viyana kapısı, Japon sınırları. Bu topraklarda bir devlet at koşturuyor. Cihan padişahı. Yani bir ülkenin padişahı değil. Cihan padişahı. Bu çöküyor. Bir Allah'ın kulu da çıkıyor. Buradan misak-ı milli dediğimiz sınırlar içinde <clears throat> bir devlet kuruyor. E ben şimdi bir dernek kuruyorum. Vallahi yaşatamıyoruz. İşte televizyonumuz var. Ha, bir iki tanesini kapattılar. Ya bir iki televizyona sahip çıkamayan bu dönemde bir insan bir devlet kuruyor. Ve o devlette hakları yüzde yüz veriyor.
Rahmetlik olduktan sonra birileri geliyor, sanki ona mal edercesine icraatlarda bulunuyor, onun işlediği cinayetleri ona mal ediyorlar. Ha bunu ne zaman öğreniyoruz? Rahmetli Atilla İlhan. Allah mekanını cennet etsin. Dedi bu Atatürk bize ait Atatürk değil. Bu dedi İnönü'nün Atatürk'üdür. Bak ilk defa da burada söylüyorum. Bu dedi bu tanınan Atatürk İnönü'nün tanıttığı Atatürk'tür. Şimdi İnönü'nün tanıttığı Atatürk bizim Atatürk değil. Benim size tanıttığım Atatürk Atatürk. Allah mekanını cennet eylesin. Şimdi arkadaşlar, yani bu yapılanmayı kimse kabul etmiyor. Bunu değiştirecekler. Bunu değiştirmek isteyenleri de şahsen ben kabul etmiyorum ve sizler de kabul etmiyorsunuz. Bu sistem, üniter yapı bizim akaid kurallarımıza, fıkıh kurallarımıza, her şeyimize uygun bir sistemdir. Bir tanesi bir hoca, alim bir şahıs çıksın desin ki hayır şurası bizim şu görüşümüze, İslami görüşümüze aykırıdır. Ben onun elini öpeceğim, ayaklarının suyunu içeceğim, ona talebe olacağım. Ama böyle bir hoca bugüne kadar gelmedi. Yani böyle bir ilim yok. O ilim bende, Allah'ın izniyle. Biz bu toplumda istediğimiz gibi dört dörtlük dinimizi yaşarız. Bir hatıramı nakledeceğim size. Şeriat gelecek, vahşet bitecek dedikleri dönemde ben çıkardım bunu diyenlere, la oğlum şeriat gelmez, şeriat yaşanır. Şeriat gelecek diyen adam namaz kılmıyor. Vallahi bak yeminle koy. Ben gidiyorum zikre, zikre gel. La sen kimin şeriatından bahsediyorsun? Allah'ın şeriatı ise namaz kılmaktır, oruç tutmaktır, zekat vermektir, hacca gitmektir ve Allah'ı zikretmektir. Kul olmaktır. Sende bunların hiçbiri yok. Ve şimdi onlar diledikleri şeriatı getirdiler. Burada bir İslam var mı? İnsan hakları var mı? Demokrasi var mı? Şimdi bütün görev demek bize düştü. İstesek de istemesek de biz bu harekatın öncüleriyiz.
Şimdi sevgili arkadaşlar, İstanbul'da otuz dokuz tane ilçemiz var. Allah'a şükürler olsun bütün ilçelerde teşkilat yapı, yapılanmalarımız mevcut. Hem erkek kardeşlerim hem hanım arkadaşlarım şunu yapacaksınız. İlçenize zaten idareniz var. Her mahallede en az beş kişiden oluşan mahalle idare merkezi kuracaksınız seçim için. beş kişi. Artı her mahallenin kaç sokağı var? Şimdi biz asgarisinden yola çıkalım. yüz elli tane. yüz elli tane ilçemiz varsa, şey, sokağımız varsa her sokağda beşer tane sokak temsilcisi bulacağız. Erkek arkadaşlarım anladınız mı? Ne yapacaksınız? Rakamlar aslında fazla ama biz beş, beşe razıyız. Kanaat ehliyiz. Yani mahallede beş tane merkez olmak üzere beş temsilci arkadaşımız merkez. Önüne sokakları koyacak. Bakırköy'de çalışıyor. Bakırköy'ün A mahallesi. A mahallesinde beş kişilik bir heyetimiz var. O heyet sokakların listesini önüne koyuyor. Her sokakta beş kişi buluyor. Anladık mı arkadaşlar? Anlamayan var mı? Yok, hayır değil mi? Tabii bir de sandık müşahitleri. Şimdi arkadaşlar tamam da bizim bir sokak var, orada bir apartman var. Bir apartmanda yüz daire var, elli daire var. O bu da bir, bir mahalle. Bizim köyde o kadar şey yok. Şimdi onun için her apartmana mutlaka bir tane temsilci koyacağız. Apartman temsilcileri. Peki bu kardeşlerimiz ne yapacak? Bu kardeşlerimiz Bağımsız Türkiye Partisi'ni anlatacak. Çok şey bilmenize gerek yok. Ne diyeceksiniz? Kardeşim sen çalışıyor musun? İşçi misin? Memur musun? Kaç lira maaş alıyorsun? Atıyorum bin lira. Haydar hocam size asgari beş bin Türk lirası maaş verecek. Bir defa bunu kulağına küpe yapacak. Kim? Hem kadınımız hem erkeğimiz. Biz beş bin Türk lirası maaş alacağız. Nereden? Devlet babamızdan. Memur olan, işçi olan. Anladık mı bunu? Kaç lira maaş alacaksınız? beş bin Türk lirası maaş alacağız.
Hanımlar, bak bu seçim sizin olacak. bin beş yüz Türk lirası hanımlar da maaş alacak. Aybaşı geldi mi bin beş yüz Türk lirası para alacaksınız. Bu seçimi kim kazanacak? Kim kazanacak? Hanımlar kazanacak. Bak üniversiteye hoş geldiniz. Üniversiteyi bitiriyor. Erkek olsun, kadın olsun dokuz yüz liraya çalışıyor. O da iş bulamıyor. Ben evinde beyine hizmet ediyor. Oğlunu yediriyor. Kızını içiriyor. Okula gönderiyor. Onu işçi kabul ediyorum. bin beş yüz lira aylık veriyorum. Bunu kardeşlerim çok iyi anlatacaksınız ve de söz alacaksınız. Bakın diyeceksiniz ki sen oy vermezsen taassup eder bir işte benim partim var dersen bak ben bu haktan mahrum oluyorum. Bu hak benim hakkım, bunu ben alacağım. Senin hakkın, bunu alacaksın. Ha almadın, senin saçlarını süpürge yapar. Ha tabii korksun biraz ya. Sakın korkutmayın, sonra gelmesin bunlar. Bunlar teröristtir derler. Yani bu kardeşlerimizi ikna etmemiz lazım. Ve çocuklarımız iki yüz elli Türk lirası maaş alacak. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız başbakanken üçer tane çocuk yapın. Ulan bu çocuk toprak mı yiyecek? Ne veriyorsun ona? Hiçbir şey. Benden duydu otuz lira vermeye başladı. Günlük bir lira. Şimdi arkadaşlar bunu yapacağız. Ama diyecekler size ki güzel de nereden buldunuz bu parayı siz? Bu yoğurdun bolluğu nereden geliyor? Ha, Hazreti Hızır bizi hocamızın arkadaşı diyeceğim. Çocuklar ben beş bin lira dedim. Allah şahit. Şu anda on bin lira diyebilirim. Ha bu diyecekler ki ya bu kafayı üşüttü. Bak vallahi de billahi beş bin lirayı biz su içinde veririz. Hemen hesap ediyorum. Bizim yeraltı kaynaklarımız üç katrilyon dolar. üç katrilyon dolar. Bakın çocuklar, biz ayda iki trilyon dolar para basarak bunları ortaya çıkarsak, Yani iki yılda, şey tek yılda iki trilyonluk madeni işleyebilsek. Bu servet bize kaç sene gidiyor biliyor musunuz? Çocuklar konuşmayın, kızlarımdan alacağım. Kaç sene yetiyor? bin beş yüz yıl bu servet yetiyor bize. bin beş yüz yıl. Ya bu adamlar kör değil de, sağır değil de, dilsiz değil de nedir Allah aşkına söyleyin bana. Bu kadar servetin var, sen dokuz yüz kırk liraya talep ediyorsun. Ondan sonra nereden? Hadi oradan terbiyesiz seni. Nereden bulacağım? Senin gibi ayakkabı kutusuna koysam bir şey bulamazsın. Bu dediğimi iyi anlayın. Bak bizim öyle servetimiz var ki yerin altında iki trilyon dolar. Bunun karşılığında madenimizi işlettiğimizde <clears throat> madenlerimiz bize bin beş yüz yıl yetiyor. Anladık mı bunu? Sevgili kardeşlerim, şimdi bin beş yüz yıl sonra da dünya bilmem ki yerinde kalacak. Yani kıyamet sabahına kadar bu servet bizi bakıyor. Sadece bu. Ama yetmedi. Bir de devletlerin işletmelerden aldığı vergiler var. Bu işletmelerden yüz bin, yüz, evet yüz bin Türk lirasının altında geliri olandan vergi almayacağız. Yani esnaf, ya zaten bu adam zor zar geçiniyor, bundan vergi almayacağız. Kimden alacağız? Para kazanan adamdan alacağız. Ayakkabı kutularına koyanlardan alacağız. Öyle mi? O zaman aldığımız bu vergiyi de beş yüz milyar olarak değerlendiriyorum. beş yüz milyar Türk lirasına çevirdik dövizi. Ne etti? beş trilyon. beş yüz milyar da yarım trilyon. Etti mi sana beş buçuk trilyon? Gayri safi milli hasılamız şu anda iki trilyon. İlave edin, ne etti? yedi trilyon. Ne bileyim efendim rüzgar enerjisinden, güneş enerjisinden, akıntı enerjisinden vesaireden tam iki yüz elli milyar Türk lirası karşılığında bir kaynak. Yani toplam bizim şu anda elimizde kaynak yedi trilyon yedi yüz elli milyar Türk lirası bir kaynağımız var. Size verdiklerim beş bin lira, bin beş yüz lira, bin lira, bunları toplasan iki trilyon etmiyor. iki trilyonu yedi, yedi trilyon yedi yüz elli milyardan çıkartın. beş trilyon yedi yüz elli milyar da elimde benim para var. Nereye harcayacağız bunu?
Çocuklar söyleyin. Yani endişe etmeyin. Bütün bunları bizim verecek gücümüz var. Ama biz milleti, devleti, vatanı düşünmez de çıkarlarımızı sadece kendimizi düşünürsek Allah senin gözünü kör eder, sana hiçbir şey. Haydar Hoca'nın gördüğünü sana göstermez. Niye? Gözün senin kör. Allah senin kulağını tıkar. Haydar Hoca'nın işittiğini işitemezsin. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışavetun ve lehum azabun azim. Ya kör oldu göz, kulak sağır oldu. Büyük bir azap bu, asıl azap bu. Hakikati göremiyorsun. Şimdi yarının Türkiye'sini yedi Haziran'da inşallah hep beraber ellerimizle bağımsız Türkiye olarak ayağa kaldıracağız. Bana söz veriyor musunuz çocuklar? Allah razı olsun. Evet, Allah hepinizden razı olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Böyle şunu anlamadım veya şunu anlamam lazım diye sormak istediğiniz soru varsa buyurun. Çekinmeyin, sorun. Yani her şeyi anladınız. O zaman bize müsaade ediyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim.